Hayal etmek başarmanın yarısıdır derler. Ben de Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağımız 2023 yılıyla ilgili azıcık hayal kurdum, diyor Yüksel Altuğ. Biraz abartı ama gelin o hayallere yakından bakalım. Külliyenin telefonları durmadan çalmaktadır. Cumhurbaşkanlığının e-mail kutusu dolup taşmaktadır. Macron'un telefonunu Başkan Erdoğan'a bağlarlar. Fransız Cumhurbaşkanı yalvarmaktadır. Ne olur bizi Türk Birliği'ne alın. Zaten Kanuni bizim kralı kurtarmıştı hatırlarsanız. ABD Başkanı Biden'dan gelen e-mail metni ise bizzat Başkan Erdoğan tarafından buruşturulup çöp sepetine üçlü katılır. Fethullah'ı, Rahip'i, hatta isterseniz Trump'ı bile veririz. Ne olur şu sizin savaş uçağı Akıncı'yı ortak üretelim. Bizim F-35'ler sapır sapır düşüyor. Yarım saattir hatta bekleyen Putin'i sonunda başkana bağlarlar. Rus lider ricacıdır. Meğer sizin Karadeniz'de bulduğunuz doğalgaz ve petrol rezervi bizimkine bağlıymış. Siz çekince bizde bir gram kalmadı. Bize verdiğiniz doğalgazda bu yıl %5 indirim yapamaz mısınız? Maksat ayağımız alışsın. Esad mektubunu bizzat kendi getirmiştir. Külliyenin merdivenlerinde 2 gün bekledikten sonra mektubunu nihayet kapıdaki muhafızın eline tutuşturmayı başarır. Artık kışkırtacak Kürt terörist bulamıyoruz. Sizden kaçabilen son 2 YPG'liyi de sarayda sigortalı çalıştırmaya başladık. ABD sırtını döndü, hazine tam takır. Lütuf buyurursanız bu cumayı Şam Camii'nde beraber kılalım. Ardından Miçotakis, başkana görüntülü bağlanır. Gözü yaşlıdır. Kıbrıs'ın tamamını size verdik ama Küçükkuyu'dan Midilli'ye yaptığınız köprü çok gücümüze gitti. Hiç olmazsa Yunan vatandaşlardan geçiş ücreti almasanız. O sırada Merkel'in telgrafı gelir. E-mail gönderememiştir çünkü tüm Almanya'ya hizmet veren Türk GSM şirketi fatura ödemesini geciktirdiği için şansölyenin internet hattını kesmiştir. Telgraf çok dokunaklıdır. Koronavirüs aşısını bulan Türk doktorların kurduğu partinin iktidar olmasına ses çıkarmadık ama meclisin aldığı Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu taze iş gücünün Almanya'dan karşılanması ve 2 milyon Alman göçmenin Türkiye'de bakılması kararını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürmeyi düşünüyoruz. Siz de hayal etmeye çalışın. Unutmayın, Karadeniz'de doğal gaz bulmak, İpek yolunu tekrar açmak, Güneydoğu sınırlarımızın ötesinde güvenlik koridoru oluşturmak, Akdeniz'in tamamında bayrak göstermek, savaş sanayimizde dünyaya parmak ısırtmak, her iki boğaz köprülerle, tüp geçitlerle donatmak, Karadeniz'den Marmara'ya kanal açmak da bir zamanlar hayaldi.
Memleketin çete kreasyonuna her gün yenileri ekleniyor. Bu seferki ise yalan haber çetesi oldu. Kendilerini internet sitesi sahibi ve sarı basın kartlı gazeteciler olarak tanıtan kişiler, İzmirli iş adamı Erol Demirbaş'a bize 500 bin lira vermezsen senin ve şirketinin itibarını yerle bir edecek haberler yayınlarız diye şantaj yaptılar. Emniyette işbirliği yapan Demirbaş, şüphelilerden Halit Aydıngöz'ü 500 bin lirayı alırken suçüstü yakalattı. Görünen o ki bu daha buzdağının su üstünde kalan kısmı. Zira çetenin yıllardır bu yöntemle iş adamlarından milyonlarca lira sızdırdıkları belirlendi. Şimdi aralarında bazı İstanbullu iş adamlarının da bulunduğu çetenin tam anlamıyla çökertilmesi için düğmeye basıldı. Hani hep diyorum ya, internet haberciliği ve sosyal medyada özgürlükle hak gaspı asla karıştırılmamalı. Bu mecra mutlaka denetim altına alınmalı diye. Gidişatın nereye olduğunu görün işte. Ses getiren konuşmalarıyla, kalıcı icraatlarıyla, cesaretiyle halkımızın büyük ilgisine mazhar olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, eski cumhurbaşkanlarından hemen hiçbirinin yapmadığı işlere imza atıyor. Mesela bunca yoğun programın arasında Yüce Türk milletinin yetiştirdiği ilim adamlarının, gerçek sanatçıların ve benzeri şahsiyetlerin cenaze merasimlerine katılıyor. Onların tabutlarını taşıyor, namazları kılındıktan sonra musalla başında konuşmalar yapıyor. Böylece gönüllerde taht kurmayı sürdürüyor. En son Profesör Doktor Nur Vergin'in Merkez Efendi Camii'nde kılınan cenaze namazına da katıldı ve merhumenin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde kendisine fahri danışmanlık hizmeti verdiğini dile getirdikten sonra şunları söyledi. Kendisinden bu noktada hizmetler aldım. Hocamızın bir özelliği vardı. Siyasetle sosyolojiyi gerçekten çok iyi örtüştüren bir insandı. Şu ifadesini hiç unutamıyorum. Herhalde benden daha iyi beyaz Türk kimse olmaz derdi. Ama hiçbir zaman da beyaz Türklüğün savaşını vermezdi. Laikim ama laikçi değilim derdi. Bunlar tabii büyük önem arz eden ifadelerdi. Çünkü toplumun adeta bunlar kesiştiği noktalardı ve bu noktalarda Nur Vergin hocamız hakikaten kelimeleri, cümleleri yerli yerine oturtan bir hocamızdı. Ben kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum ve Rabbim taksiratını hasenata tebdil etsin diyorum. İnşallah mekanı cennet olsun diyorum. Tabii Nur hocamızın iyi komşuları var. Bir tarafta Merkez Efendi, bir diğer tarafta Mehmet Şevket Eygi ağabeyimiz. Dünyada iyi komşu aranması çok çok önemli ama ahirette de iyi komşular büyük önem arz ediyor. Cumhurbaşkanımız güzel söylüyor. Ben de diyorum ki Merkez Efendi haziresi ve kabristanı sinesinde barındırdığı büyük insanlar itibariyle tam bir cennet bahçesini andırıyor. Başta Sümbül Efendi'nin halifesi olmak üzere Ahmet Avni Konuk, İsmail Saib Sencer, İbnül Emin Mahmut Kemal İnal, Mükrimin Halil Yinanç, Mehmet Arif Efendi, Tamburi Cemil, Ekrem Hakkı Ayverdi, Kenan Rıfai, Samiha Ayverdi gibi pırlanta isimler bu tarihi mezarlığı Gülistan'a çeviriyor. Bilmem ki böyle güzel bir mekan bize de nasip olur mu?
Efendim ben Nur Hoca'nın vefat ettiğini Cemil Meriç Üstadımızın başının tacı Ümit Meriç Hanım'ın telefonuma gönderdiği mesajla öğrendim. Gazetelerdeki haberlerde 80 yaşındaki Nur Hanım'ın yalnız yaşadığı, kimsesinin olmadığı, Etiler'deki evinin kapısının çilingirle açıldığı ve cesediyle karşılaşıldığı belirtiliyordu. Halbuki bir kardeşi varmış. Emine Yasemin Conker isimli bu kardeşinin Ahmet Hakan'a gönderdiği açıklama yazısında Nur Hanım'ın 17 Ocak Pazar gecesini 18 Ocak Pazartesi sabahına bağlayan gece uykusunda Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu öğreniyoruz. Bu vesileyle kendisine bir kere daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Uykuda gelen ölüm deyince Muallim Naci'yi hatırladım. Bu büyük şairimiz 1893 yılının Ramazan ayında kayınpederi Ahmet Mithat Efendi'nin Beykoz'daki çiftliğinde rahatsızlanır. Kalp sancılarını o kadar önemsemez ama acılar gittikçe çoğalmaya başlar. Mübarek ayın 24'ünde iyice sancılanır. Ölüm korkusuyla karşı karşıya gelen hanımı gözyaşlarını tutamaz. Naci kadıncağızı teselli eder ve her nefis ölümü tadacaktır ayetini okuduktan sonra Müslüman ölümden korkmayacak kadar imanı kuvvetli olan kimsedir der. Ertesi gün ikindiye doğru odasına çıkar ve uykuya yatar. Akşamleyin kayınpederi iftara çağırmak için kızını yukarı kata gönderir. İçeri giren kadıncağız canhıraş bir feryat koparır. Naci ruhunu teslim etmiştir ve doktorların verdiği rapordan anlaşıldığına göre uyku sırasında kalbi durmuştur. Sultan Abdülhamit Han'ın emri üzerine 44 yaşında ebediyetin kapısını çalan Muallim Naci için büyük bir cenaze merasimi hazırlanır. Ayasofya Camii'nde kılınan cenaze namazından sonra divan yolundaki Sultan II. Mahmud Türbesi'ne gömülür. Kabri hazireye girilince sağ köşededir. Mezar taşında görülen şu iki mısra kendisinindir. Hakperestim, arzı ihlas ettiğim dergah bir, bir nefes tevhidden ayrılmadım, Allah bir.